Taksi ne alaka? Taksiye mi bindik ki biz? Dinozor yürüyüşü. Ana oğlum bu psycho herifti. Şu oyunun fragmanında gösterdiği kameraya mameraya şöyle falan yapıyordu bu. İpne de bir takım sıkıntılar var. Şimdi bir dakika. Oku. Dinozorları sever misin? Dayıcım selamünaleyküm.
Before we get much further, I should let you know that I have some anger management issues.
Bak öfke problemleri falan var bu adamın.
Now you know.
Bu adam çok sıkıntı. Yani kendimize zarar verdirebiliriz. O yüzden en hani kısa yolda inmemiz gerekiyor.
So, where are we headed today with Happy Taxi?
Şu an kelime oyunu bile yapmışlar. Mutlu taksi. Güya mutlu yani. Henüz emin değilim.
Teens can be so spontaneous. I don't like that. Now sit back and enjoy your ride with Happy Taxi.
Vay canına. Ne kadar daha harika.
Let's see who's contacting me now. The Sonya Show! How did they get this number?
Oğlum bu adam harbi manyak. Sonya'dan da nefret ediyor. Belki Flores yanlısıdır. Ne bileyim.
Just a second.
<laughs> Düşünsene camı kapatıp bağırıyormuş.
Damn.
<laughs> Ana <laughs> harbi öyle yap.
Piece of no good son of a...
Sanki duymadık ya. Aa,
I'm feeling much better now.
buna sevindim.
Go on and ask me a question if you want to. I know all kinds of things.
Kanka buna da şimdi sınırı nasıl geçeceğim diye de sorulmaz ki ya. Brigade'ler hakkında ne düşünüyorsun? Protestolar nedeniyle polisler arttı mı?
Yeah, hope they don't get to certain brigades before I do.
Birçoğu muhtemelen Flores yanlısı. Ne demek istiyorsun?
Nothing. I saw you looking at my mags.
Nereden gördün ya? Ah doğru.
Are you a fan of dinosaurs? I won't get angry if you aren't.
Bayılırım. Evet seviyorum.
Good. Speaking of dinos, have you seen this movie that came out? Gigantic Park.
Emin değilim.
You're not sure if you've seen the movie Gigantic Park.
Hey, lean forward. I want to show you something.
Bizi cama mama sıkıştırmasın ya.
That's a portable VCR. Now I can watch tapes whenever I want. When GP comes out on VHS in Petria, I'll watch it every day.
Çok güzel bir cihaz.
My daughter would have loved Gigantic Park, but she passed away.
Sessiz kalalım. Ne dedi ya? Ben orayı okuyamadım ki.
Lola. But I'll make it right.
Lola diye bir kızı varmış. Ölmüş mü? Ne olmuş? Umarım başarırsın.
And in the meantime, I won't think about that terrible thing that happened to her. I'd become very angry if I did. Now just enjoy your ride with Happy Taxi. I'll drop you off soon.
Sadece manyak biri ama bir zararı dokunmadı ya öyle. Aynı zamanda ücretsiz bir taksi yolculuğu yapmış olduk. Güzel, gayet iyi. Ne oldu? Araba bozuldu herhalde.
Engine trouble happens a lot.
Başka etkileşimimiz yok. Biz bu adamı galiba kendimizi öldürteceğiz ya. Öne eğildim, tamam. Muhtemelen kasetin içinde saçma sapan şeyler vardır. Şimdi oyun bana iki tane seçenek sundu. Acaba hangisi? Şurada ne yazıyor? Night of the... Şurada Lola yazıyor. Şimdi ben Lola'ya bakarsam bu adamın böyle duygularını dokunmuş olur muyum ki? Hani kızını gördüm, ne alaka? Hani ben de gencim falan diyeceğim de şuna bakalım ya. Killer Pineapples. Katil ananası oynat. Kasetlerinin hiçbirini oynatma.
Sorry about that.
Sorun yok.
This is where we part ways. I'm picking up another client.
Biraz daha uzağa gitme şansımız var ama ben ineceğim.
I hope you'll consider riding with Happy Taxi again.
Emin değilim. Tamam. Zek diye bir yeteneğimiz açıldı. Bu da yeni diyalog seçeneklerine eriş diyor. Nerede bu Zek? Ha, zeka. Zekisin. İnsanları bir şey yapmaya ikna edebilirsin. Tamam. Bizi en kısa yoldan götürebilecek yolları seçeceğim.